Merhabalar benim canım arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım. Bugün sizlerle Ramazan'da 10 kilo verdiren diyeti konuşacağız. Bu diyeti yaparken hangi kürler, hangi sırayla ve saat kaçta, ne zaman uygulanmalı? Bütün bunları video boyunca sizlere anlatacağım. Peki iftarda ve sahurda neler yememiz gerekiyor? Nasıl yaparsak 10 kiloyu verip bayrama yüzümüz gülerek ulaşırız? Bütün bunları da açıklamalar bölümünde uzun uzun yazacağım. Açıklamalar bölümünü lütfen kontrol etmeyi unutmayın. Eğer harfiyen uygularsak gerçekten bayramımız bayram olacak. Hemen videoya geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, şimdi iftarda bir güzel limonlu ılık suyla iftarımızı açtık. Bir güzel doğru yiyeceklerle iftarımızı yaptık. Aradan şöyle bir saat geçecek ve bu çayımızı demleyeceğiz. Bu çayımız bize akşam boyunca yağ yaktıracak, vücutta birikmiş fazla suyu, yani ödem dediğimiz o şişkinlik yapan, o kilo vermeye mani olan toksinleri attıracak. Aynı zamanda da bize gerçekten cayır cayır yağ yaktıracak muhteşem bir detoks çayı bu. Ne yaptım? 3 tane paket yeşil çayımı kavanozumun, sürahimin veya demliğimin fark etmez içine koyuyorum. Bir adet limonumu halka halka doğruyorum kabuklarıyla beraber arkadaşlar. O yüzden lütfen kabuklarını güzelce yıkayalım. Şimdi şöyle bir üzerini kapatıyorum. 10-15 dakika kadar güzelce demliyorum çayımı arkadaşlar. Bakın çok güzel bir çay bu. Limon ve yeşil çayla elde ettiğimiz ve zencefille elde ettiğimiz adeta depo yağların düşmanı, adeta göbek düşmanı bir karışım arkadaşlar. Bunu iftardan bir müddet sonra hazırlıyoruz. Bir saat sonra falan bu kürümüzü hazırlıyoruz ve akşam boyunca şöyle keyifli keyifli yavaş yavaş tüketiyoruz arkadaşlar. Bunun size şifa olacağından emin olun. Şimdi o çayımızı hazırladık. İftarımızdan sonra sakin sakin içtik, tükettik. Yaklaşık 1,5 litre kadar suyla hazırlamıştık. Şimdi sahura 2 saat, 2,5-3 saat kala hemen 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu, 1 tatlı kaşığı pul biber, birazcık nane ve yarım limonun suyuyla hazırlamış olduğumuz pul biberli yoğurt kürümüzü yapıyoruz. Ben birazcık da zerdeçal ekliyorum. Sizler de ekleyebilirsiniz eğer isterseniz. Hemen bu kürümüzü de sahurumuza 2-3 saat kala bir güzel tüketiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu arada siz açıklamalar bölümünden sahurda neler yiyebiliriz, sahurdaki diyet listemiz nasıl olacak lütfen kontrol edin arkadaşlarım.
Şimdi sahur vakti geldi. Biz kalktık, soframızı hazırlayacağız. Ama önce ocağımıza şöyle bir tarçınlı kahvemizi hemen koyalım arkadaşlar. Onu da hemen şöyle anlatayım size. Burada bir çay fincanı var. Zaten beni takip eden arkadaşlarım bu tarçınlı kahveyi artık ezberlediler. Çok kullandılar. Onlarca kilo veren arkadaşlarım oldu. Hemen bir tatlı kaşığı kahvemi, kaşığın ucuyla tarçınımı ve bir fincan suyumu ekleyerek tarçınlı kahvemi bir güzel pişiriyorum ve o pişerken ocakta sakin sakin ben de sahurumu hazırlayıp sahurumu yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen açıklamalar bölümünü kontrol edin. Diyet listesinde açıklamalar bölümünde vereceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.